Bir insanın samimi olduğunu ne gösterir?
Elektriğinden anlarız, üslubundan, candanlığından hemen anlaşılır. Samimi insan yanında insan rahat eder. Öbür türlü bir negatif elektrik alırsın, insan gerilir. Samimi insan yanında insanda bir huzur, sekinet olur. Mesela Peygamberimiz öyleydi sallallahu aleyhi ve sellem. Adam mesela çok sinirli, gergin geliyor falan. Hazreti Ömer geldi. Kılıç, kama, silah, üstü müsellah. Kavgaya geldi yani. Peygamber yanına. Peygamberimiz gel Yiğit Ömer dedi. Of, 5 dakikada bitti. Yani Peygamberimizin üstündeki o pozitif elektrik, onun üstündeki o negatif elektriği attı. Bir nazar etti, bir kere nazar, bir güzel söz, konu bitti. Geldi Peygamberimiz eline kapandı hemen. Hamza falan elinde silahla bekliyordu, kılıçla. Yani direkt vuracaklar yani. Böyle hazırlandılar. Ama Peygamberimiz bak bırakın gelsin dedi. Hiç bir fütur vermedi yani. Yani bir şey yok. Kardeşiniz diyor hatta. Kardeşiniz tabii gelsin.